Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Herkes hoş geldi. Arapça ve İngilizce eğitim programımızın ikinci kuru başlıyor şimdi inşallah. Güzel bir süreç olacak. Bir kısmınız daha önceden başladınız. Şimdi ikinci kurdan devam ediyorsunuz. Bir kısmı da sınavla dışarıdan katılıp burada ikinci kurdan direkt olarak başlıyor.
Arapça ve İngilizce eğitim.
İki tür öğrencimiz var şimdi. Şimdi bunlardan önceki başlayanlar tabii ki sistemimizi güzel biliyorlar. Nasıl yürüyor bu sistem, nasıl işliyor çok iyi biliyorlar. Ama yeni başlayan arkadaşlarımız biraz sistem hakkında bilgi konusunda tabii ki daha soru işaretlerle dolu kafaları. Şimdi değerli arkadaşlar, size önce sistemimizi anlatacağız. Ondan sonra sizin soru cevaplarınıza bakacağız. Tamam mı? Her şeyden önce kendimizi bir tanıtalım. Ben Muhammet Ali Can, Çanakkale Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Arap Dili Belagatı'nda öğretim üyesiyim. Sizlere bu hizmeti ben 2018'den beri veriyorum. Daha önce biraz fakülte içerisinde yürütüyorduk ama sonra Türkiye geneline açıldık. Şimdi kendim Karamanlıyım. Bu Arapça, İngilizce, hafızlık, ondan sonra makale müzakere, bütün bu eğitim platformu kurucusuyum. Dr. MAC Eğitim Platformu diye isim verdik biz. O da benim kısaltmam oluyor. Muhammet Ali Can Mac oluyor. Aklınıza Macintosh falan gelmesin yani, Apple falan. Tamamen ismimizin kısaltması. Değerli arkadaşlar, her şeyden önce bazı soru işaretleri kafadan bir silelim. Bu ücret meselesini herkes çok kafaya takıyor. Çünkü biliyorsunuz yabancı dil dersleri bedavaya kimse vermiyor. Kimse de uğraşmıyor. Biz niye veriyoruz? İlahiyat dışındaki arkadaşlara bu soru işareti çok fazla. İlahiyat içerisinden olan arkadaşlarımız biraz alışıklar ücretsiz ders görmeye. Bir hadis dersleri bedava, tefsir dersleri bedava. Yani dersler normal fakülte dışında ücretsiz dersler devamlı verilir İlahiyat Fakültesinde. Bu çok da normal bir şey ama şeyde pek rastlanmaz. Yani bir mühendislik bölümünde ücretsiz mühendislik dersleri, fizik bölümünde ücretsiz fizik dersleri pek rastlanmaz. Ya da İngilizce bölümünde ücretsiz İngilizce derslerine pek rastlanmaz tabii. O yüzden biraz şaşırıyor herkes niye ücretsiz veriyoruz diye. Arkadaşlar biz İlahiyat Fakültesinde Allah rızası için eğitim veren bir şeyiz. Yani bir fakülteyiz. Herkes mi? Herkes değil ama sonuçta böyle bir kesim var hocalar arasında. Bunlar Allah'a şükür yıllardır var. Hatta hep söylerim ben, misafir emekli öğretim üyesi odası sadece ilahiyat fakültelerinde var arkadaşlar. Hocalar emekli oluyor. Emekli olmasına rağmen fakülteye gelip gitmeye devam ediyor. Hizmet vermeye devam ediyorlar. Çünkü birincil amaç herhangi bir maaş değil de Allah rızasıydı. O yüzden bizim bu platformumuz, tekrar söyleyeyim, ücretsizdir. Herhangi bir şey yok. Bazısının kafasına takılıyor. Hoca galiba bunu ilk 2 ay ücretsiz yapacak. Ondan sonra ücretliye geçecek. Efendime söyleyeyim, bizim bu bütün platformu bir yere satacak gibi ya da ne vardı şey olarak Böyle bir sürü senaryo kuruyor. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ya da işte bağışlar geliyor, bağışlardan geçiniyor falan. Arkadaşlar bizim burada ücretsizdir. Herhangi bir para söz konusu değildir. Bağış da toplanmaz. Bağış kesinlikle yapmak da yasaktır. Yani bazen bağış teklifleri geliyor. Bağış yapmak istiyoruz diye. Kesinlikle arkadaşlar yasak. Bağış da şey değil. Yani birisi size derse ki işte hoca şey yapıyoruz, para topluyoruz, masraflar oluyor hocamızın derse inanmayın arkadaşlar. Kesinlikle bizde bağış yasaktır. Tamam mı? Şimdi bizim eğitim arkadaşlar günlük yarım saatinizi ayırmanız gerekiyor ikinci kurda. Peki ikinci kurda biz nereye, hangi seviyeye geliyoruz diye düşünüyorsanız ikinci kur bittiğinde arkadaşlar artık siz dilde yazma, okuma, anlamada gramer konularını şöyle bir %80'ini falan görmüş oluyorsunuz. Siz bayağı bağımsızlaşıyorsunuz. Profesyonel adıma artık hazırsınız. İkinci kur bittiğinde üçüncü kur başlar. Üçüncü kurda biraz daha sıkıdır o. Günlük 2 saat ister en az. Orada günlük 30 kelime ezberliyoruz ama burada biz haftalık bir 10-20 kelime falan ezberliyoruz. Biraz daha light gider bizim bu ikinci kurumuz. Bitirdiğinizde elhamdülillah bağımsız seviye geliyorsunuz. Bağımsız seviyeden kastım ne? Yani artık siz İngilizce kitabı alıyorsunuz, okuyorsunuz. Bilmediğiniz kelimelere bakıyorsunuz, tercüme ediyorsunuz. Bazı takıldığınız yerlerde destek alıyorsunuz ama artık kendinizi geliştirebilecek seviyeye geliyorsunuz değerli arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi işleyiş hakkında biraz bir bilgi vereyim ben. Şöyle topluluk kurallarını önüme açayım. Topluluk kuralları. Evet. Değerli arkadaşlar, burada bizim sistemimizde ne gerekiyor? Peşinden söyleyeyim. İnternet bağlantılı ve kameralı telefon gerekiyor. Tamam mı? WhatsApp uygulaması gerekiyor. İşte WhatsEnglish kitabı gerekiyor. 3 renk kalem gerekiyor. Ondan sonra günlük yarım saat vakit ayırmanız gerekiyor. Bazısı diyor ki işte benim telefonum yok, bana çözüm bulun. Arkadaşlar bizim bu sistem için bunlar var olması lazım. Efendim söyleyeyim, kameralı telefonum yok, normal telefon var, olmaz. Arkadaşlar WhatsApp uygulamalı telefon lazım. İşte benim 3 renk kalemim yok, ben sadece mavi kalem kullanacağım. Olmaz, olmaz arkadaşlar, yani bu eğitimde bu şeyde olmak zorunda. Kitap satın almak zorunda değilsiniz. Tekrar söylüyorum, kitap satın almak zorunda değilsiniz. Yazardan lütfen PDF istemeyiniz. Fotokopi çekebilirsiniz. Hakkımız helaldir bizim. Bunda bir zorunluluk yok. Ondan sonra sistem içerisinde arkadaşlar nezaket çok önemli bizde. Edep ilimden önce gelir. Kesinlikle aşağılayıcı, sert tavırlar, şunlar bunlar falan kaçının. Yani mesela sen kendini ne zannediyorsun, sen kimsin, ben oraya gelirsem şöyle yaparım gibi herhangi bir rencide edici bir şey, tehdit kesinlikle üye çıkarılır arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Size ödev akışından bahsedeyim. Şöyle İngilizceyi açıyorum. Kendimi de küçülteyim birazcık. Bu kadar büyük olmasak da olur değil mi? Şöyle. Heh. Evet. Şimdi mesela 26. hafta değil mi? İkinci kurun başlangıcı.
As'in kullanımı. Burada konu anlatımı var arkadaşlar. Bu konu anlatıma çalışıyorsunuz. Aynı zamanda YouTube'da 26. hafta yazarsanız şeye bizim videolarımızda 20. hafta, 6. hafta konu anlatımında burada size tek tek işliyoruz, anlatıyoruz bunu. Ya da siz kendiniz kitaptan okuyup anlamaya çalışacaksınız. Arapçada da aynı şekilde. Burada kelimeler var. Bu kelimeleri ezberleyeceksiniz. Aynı Arapçada da aynısı var arkadaşlar. Şu cümleyi de ezberleyeceksiniz. Ondan sonra bunu birbirinize soracaksınız. Siz grupta eşleşmiş olmanız gerekiyor ikişer kişi. Tamam mı? Türkçesini söyleyip İngilizcesini söylemesini isteyeceksiniz. Tamam mı? Yani above ne demek değil. Üstünde ne demek diyeceksiniz arkadaşınıza. Arkadaşınız da gözü kapalı görüntülü olarak görüşme yaparken bunu söyleyecek arkadaşlar. Gözü kapalı görüntülü, tamam mı? Yani bir yerden okuma ihtimali olmaması için. Bu kelimeleri arkadaşınıza soruyorsunuz. Bir de şu cümlemiz var arkadaşlar. Bunu muhakkak ezberlenecek. Bunu soruyorsunuz, tamam mı? Diyorsunuz ki bir zincir ancak en zayıf halkası kadar dayanıklıdır. Tercüme et. O da bu cümleyi söyleyecek, ezber cümlemizi. Ondan sonra bizim burada diyalogumuz var arkadaşlar. Diyaloğu her gün yapacak. Her gün bu diyalog uygulanacak, tamam mı? Bu birinci kurdan beri süre gelen bir diyalogtur. Birbirinize her gün telefon açıyorsunuz. Buradaki konuşma metnini uyguluyorsunuz. Yani Türkçesini değil tabii ki, İngilizcesini. Yani have you got a Twitter account diyorsunuz. No, I just use Instagram and you diyor. Bunu kullanıyorsunuz, uyguluyorsunuz arkadaşlar bu şeyi. Konuşma metnini, diyaloğu. Bu sizi çok güzel geliştirecek. Ondan sonra birinci güne geldiğimizde ertesi gün ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki cümleleri tercüme ediyorsunuz, tamam mı? Kitabınızda bu cümleler var. Buraya Türkçesini, İngilizcesini neyse şunun İngilizcesini, bunun Türkçesini, bunun Türkçesini, şunun İngilizcesini buraya yazıyorsunuz. Düzgün bir şekilde okunaklı yazıyorsunuz ve bizim söylediğimiz renkte yazıyorsunuz. Yani canınız istediğin renkte değil. Kırmızı kalem dediysek kırmızı kalem, mavi kalem dediysek mavi kalem, siyah dediysek siyah kalem. Siyah kurşun aynı şey bizde. İkisinden bir tanesi. O renk kalemle yazıyorsunuz. Okunaklı bir şekilde tüm sayfanın fotoğrafını atıyorsunuz. Bir kısmını değil arkadaşlar. Okunaklı bir şekilde tüm sayfanın fotoğrafı atılacak gruba, tamam mı? Bunu her gün yapmanız gerekiyor. Ertesi gün biz size arkadaşlar şey de veriyoruz. Şu okuma metni serbest okuma şey değil bunun. Herhangi bir şeysi yok. İkinci günde de ikinci gün ödevini yapıyorsunuz. Bir de biz size ne yapacağız? Birinci günün arkadaşlar birinci günün cevap anahtarını paylaşacağız şeyde. İkinci günde, tamam mı? Birinci günün cevap anahtarını paylaştıracağız. Diyeceğiz ki bakınız bunun tercümesi böyle olacaktır. Bunun tercümesi böyle. Bunun tercümesi şöyle. Siz de ertesi gün şu ikinci gün ödevini yaparken buradaki birinci gün ödevlerinizin hatalarının altını çizeceksiniz. Arkadaşlar sizden çok rica ediyorum. Lütfen daire içine alayım, karalayayım, üzerine yazayım yapmayın. Sadece ve sadece hatalarınızın altını çizin arkadaşlar. Başka bir şey yapmayınız. Çünkü yaptığınız her bir değişiklik bize soru olarak geliyor.
Soru olarak gelince ne oluyor hocam? Soru olarak gelince şöyle oluyor arkadaşlar. 230 bin öğrencimiz var. 230 bin öğrenci, herkes bir dakika ayırsam ki daha fazla vakit alıyor. 200 bin dakika yapıyor arkadaşlar. Bu da bizi tamamen tıkıyor. Yani hiçbir şekilde nefes alamıyoruz. O yüzden sizden ricam farklı hiçbir şey yapmayın. Diyor ki öğrenci, hocam ama bakın ben çok mantıklı bir şey yapıyorum. Ben mesela daire için alıyorum. Çok mantıklı değil mi diyor. Çok mantıklı da bana soru olarak geliyor arkadaşlar bu, tamam mı? Soru olarak geliyor. Soru olarak gelmesi ne demek? Benim tıkanmam demek, tamam mı? Çünkü çok öğrenci var. Yani bizim burası 50-100 kişilik bir kurs değil. Burası 200 bin kişilik dev bir platform arkadaşlar. O yüzden sizden ricam farklı hiçbir şey yapmamanız, tamam mı? Bu şekilde her gün devam ediyor arkadaşlar. Bir de o diyaloğu da her gün uyguluyorsunuz, tamam mı? Yani kendi aranızda. Ondan sonra başka neler varmış bir bakalım bir. Eşleştirmeler. Sizin WhatsApp grup açıklama kısmında link var arkadaşlar. O linkte bütün bilgileri görebilirsiniz, tamam mı? Yani bizim şeyle ilgili ihtiyacınız ne varsa hepsini göreceksiniz. Şöyle ben de pardon açayım orayı. Size de göstereyim. WhatsApp'ta açıklama kısmında göreceksiniz. Şimdi bizim bu sistemde değerli arkadaşlar yalan beyan vermek, efendime söyleyeyim sahte beyan ya da sahtekarlık teklif etmek. Mesela diyor ki ya biz ezber yapmadık da gruba şey yazalım, yapmış gibi davranalım diyor, değil mi? Bu teklif de yasak arkadaşlar. Kesinlikle sahtekarlık teklifi falan da yapmayınız. Çünkü siz şey yapıyor olabilirsiniz. Mesela kimisi şöyle yapıyor. Arkadaşlar diyor ki yarın yaparım diyor. Kendisi yazıyor şeye, gruba. Biz diyalogumuzu yaptık. Arkadaşın ezberi tamamdı diyor. Ötekisinde ise, karşıdaki arkadaşında ise Allah korkusu var. O da diyor ki ben haramdan sakınırım, ben korkarım, ben yalan söylemem diyor. Doğrusunu yazıyor. Diyor ki arkadaşımızla görüşme yapmadık diyor. O doğru yazıyor. Niye? Çünkü Allah'tan korkuyor, haramdan korkuyor. Bu sefer o haramdan korkmayan, o yalan beyan veren kişi de bu sefer banlanıyor. Niye? Çünkü ortaya çıktı yaptığınız yalan. Bu nedenle arkadaşlar lütfen yalana kaçmayalım. Hata yaptıysanız hata yaptık deyin. Tamam, yanlış yaptık, eksik yaptık yazın. Ve yapmadık diye yazın. Çünkü o öteki şekilde banlanıyorsunuz. Bir daha ömür boyu bizim Dr. MAC eğitim platformuna hiçbir şekilde giremiyorsunuz. Tamam mı? Bir de değerli arkadaşlar bizim o yazmış olduğunuz sayfanın şeyi var. Ses kaydı var. Onu da açayım şimdi size göstereyim. Şuradan bir tane şey açayım ben öncelikli olarak size. Bir saniye istirham ediyorum. Şuradan şöyle bir şey alacağım. Ekran görüntüsü. Paint açalım. Buraya yapıştıralım. Evet. Şimdi oldu. Değerli arkadaşlar, kendimizi küçülterek size göstermek zorundayım.
Niye küçülmedi bu? Ha, şöyle. Evet. Şu açıklama kısmında, WhatsApp grup açıklama kısmında şöyle bir link var arkadaşlar. O linke tıklarsanız bizim eğitimle ilgili her türlü ihtiyaca karşılayacaksınız sizi. Karşılaşacaksınız. Nedir o ihtiyaçlar? Soru formu, efendime söyleyeyim cevap anahtarı yayın linki. Ondan sonra kitap almak isteyen arkadaşlarımız için kitap satın alma linki, istek şikayet linki. Bakın bir sıkıntı falan varsa grup içerisinde onu bize bildiriniz. Bir de topluluk kurallarımız var arkadaşlar. Topluluk kurallarını hepiniz okumak zorundasınız. Tamam mı? Orada topluluk kuralları linki var. Herkes okumak zorunda. Çünkü millet şöyle diyor. Ben bu topluluk kurallarını okumadım. Birisi bana otursun bu topluluk kurallarını baştan aşağı okusun, anlatsın diyor. Arkadaşlar burada bir 10 sayfalık bir metin var. Bunu siz kendiniz okumanız gerekiyor. Tamam mı? Uygulamazsanız sizi çünkü gruptan çıkarıyorlar. Gruptan çıkarınca çıkarılan kişi şunu diyor. Ben çıkarılmamam gerekiyordu. Nasıl olacaktı? Uyarılayayım. Kim uyaracak? İşte karşımdakiler otursunlar. Beni uyarmakla uğraşsınlar. Hayır arkadaşlar, siz topluluk kurallarını okumanız gerekiyor. Karşıdaki insanlardan şey beklemeyiniz. Sizi uyarmasını beklemeyiniz. Bizde uyarma yok. Herkes kendisi bizzat okuması gerekiyor. Tamam mı şeyleri? Ondan sonra başkanlık sırası var arkadaşlar. Herkeste. Sırasıyla herkes yarımşar saat, herkes birer hafta, birer ay grup başkanlığı yapıyor. Başkanlık da ne yapıyor peki? Başkanlık da arkadaşlar size grubunuzdaki üyelerin ödevlerini denetliyorsunuz. Yaptı mı yapmadı mı? Doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı bakmıyorsunuz. Yaptı mı yapmadı mı ona bakıyorsunuz. Yani kimisi diyor ki benim Arapçam, İngilizcem yok hocam, ben nasıl denetleyeyim? Ya zaten sen doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı diye denetlemeyeceksin. Yaptı mı yapmadı mı? Ses kaydını attı mı atmadı mı? Efendime söyleyeyim bildirimini attı mı atmadı mı? Ona bakıyorsun. Doğru mu yaptı yanlış mı yaptı diye bakmayacaksın zaten. Oldu mu? Ondan sonra gruba da şey yapacak yani grubumu denetledim herkes görevini yapmış diye yazacak ya da denetledim şu şu kişiler kural ihlalinde cezaya kaldı diyeceksiniz. Arkadaşlar grup başkanlığı gelen kişiler grup içerisinde 20 kişi mi var? Onları bir günlük bir denetliyor, tamam mı? Bakıyor ki mesela Ayşe ödevini atmamış, ya ben bu kıza kıymayacağım diyor. Ben bunu çıkarmayayım, bir uyarayıp geçeyim sadece diyor. Ondan sonra bizim denetmen geliyor. Grubu şöyle bir denetliyor, tamam mı? Hep denetmenlerin 10'ar tane grubu var. Denetliyor, bir bakıyor ki Ayşe ödevini atmamış ya da ses kaydını atmamış. Başkana diyor ki Ayşe ödevini atmamış, sen de çıkarmamışsın, niye? İşte kıyamadım hocam. Tamam ben size kıyıyorum diyor. İkisini birden gruptan çıkarıyor arkadaşlar. Hem Ayşe'yi de çıkarıyor, başkanı da çıkarıyor. O yüzden lütfen şey yapmayalım yani grup içerisinde bir arkadaşımız işte uyarıp geçelim dediniz mi? Bu sefer başkan hem o kişiyi hem de sizi ikinizi birden denetmen ikinizi birden çıkarır. Dolayısıyla lütfen şey yapmayın.
Kimseye iltimas geçmeyiniz. Oldu mu? Normal şey uygulamanız gerekir. Bizim grubumuzda yabancı paylaşımlar yapmayın arkadaşlar. Oldu mu? Bir de özelden kimseyi rahatsız etmeyin. Birçok arkadaşımız şey istiyor. Bana bu sistemdeki şöyle sıkıntı yaşadım. Şimdi bana yönetimden birileri bir cevap versin diyor. Özelden rahatsız ediyor. Arkadaşlar özelden hiç kimseyi rahatsız etmeyeceğiz. Sadece grup içerisinde etiketleyerek yazacağız. Bazı arkadaşlar diyor ki ama benimkisi çok önemli. Kesinlikle ulaşmam gerekiyor diyor. O kesinlikle ve kesinlikle ulaşması gereken arkadaşlarımız yönetimdekilere özelden araması gereken, yazması gereken arkadaşlarımız lütfen gruptan çıksınlar. Halk Eğitim Merkezi, işte vakıflar, şunlar bunlar nereye giderlerse orada birebir muhatap kimseler var. Oraya kayıt yapsınlar ama bizi rahatsız etmesinler. Oldu mu? Ondan sonra bizde istisna yok arkadaşlar. Afiş paylaşımı zorunlu arkadaşlar bizde. Şimdi burası karşılıklı hizmet esaslı bir eğitim platformu. Ne var burada? Ahmet Ayşe'ye hizmet veriyor. Ayşe Ahmet'e hizmet Ayşe Fatma'ya hizmet veriyor. Fatma Ayşe'ye hizmet veriyor. Biz yani bu platform size hizmet veriyor. Siz bu platforma hizmet veriyorsunuz. Kimisi şöyle bir şey istiyor. Diyor ki ben hiçbir görev almak istemiyorum. Nasıl bir şey istiyorsun? İşte herkes bana hizmet versin burada sırasıyla. Evet. Başkanlık sırası bana gelince kesinlikle ben yapmak istemiyorum. Herkes bana hizmet versin. Ben kimseye faydam olmasın. Arkadaşlar burası yanlış yer. Başka yere gideceksiniz. Bu öyle bir yer değil. Yani karşıdaki insanı böyle bu şekilde kullanma yeri değil burası. Herkes hizmet veriyor. Bizim sistemimiz bu şekilde yürüyor. Çünkü bizde herhangi bir yerden bağış, para bilmem ne hiçbir yerden hiçbir kuruş kesinlikle destek almıyoruz. Herkes bir işin ucundan tutarak yürüyor. Kimisi de mesela diyor ki ben afiş paylaşmak istemiyorum diyor. Arkadaşlar afiş paylaşımı harika bir şey. WhatsApp'tan ayda bir defa durum atıyoruz. Diyoruz ki işte yeni İngilizce kursumuz, Arapça kursumuz, hafızlığımız başlıyor diye şey paylaşıyoruz. Durum paylaşıyoruz. Bu sayede zaten sizler de büyük bir ihtimalle bizim eğitim platformumuza katıldınız. Kimisi diyor ki ben bunu paylaşmak istemiyorum diyor. Nasıl olacak? Ben bu sisteme hiçbir katkıda bulunmak istemiyorum diyor. Sistem sana hizmet versin mi? Tabii sistem bana hizmet versin ama ben sisteme hiçbir fayda vermek istemiyorum diyor. Arkadaşlar yanlış. Yani öyle bir anlayışınız varsa burası orası değil. Başka yere gitmeniz gerekiyor. Mesela halk eğitime gidebilirsiniz. Orada halk eğitime hiçbir destek vermezsiniz. Onlar size hizmet verir, tamam mı? Burası orası değil. Yani birçok arkadaşımıza şöyle bir istek var. Sizin kurallarınız hoşuma gitmedi. Bu kurallar benim isteğime göre değiştirin lütfen diyor. Ya arkadaşlar olmaz yani. Beğeniyorsanız burası bu şekilde kurulu bir sistem. Öteki şekilde yaptığımızda biz yürüyemiyoruz, devam edemiyoruz. Çünkü bizim bir devlet desteğimiz yok. Efendime söyleyeyim bir bağışçı desteğimiz yok ve almıyoruz da kesinlikle. Çünkü bağışçı destek şu bu falan aldığımızda bir gün onlar kesilirse biz de kesiliriz, mahvoluruz. Dolayısıyla almamak gerekiyor. Katılım sertifikası vermiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra Uyarılma yok dedik. PDF bizden istemeyiniz. Yazardan PDF istenmez. Bu saygı dışı bir davranış arkadaşlar. Gruptan çıkarıldığınız arkadaşlar, banlanmadan çıkarıldığınız. Mesela sizin ayda 3 defa şey hakkınız var. Cezaya düşme hakkınız var. Yani siz diyelim ki bu ödevi atmadınız bir gün. Ses kaydını atmadınız. Bir şey hata ettiniz işte bu şeyde, ödevlerde. Bu durumda grup başkanı sizi çıkarıyor. Diyor ki 5 defa yaz bakayım burayı diyor. Seni tekrar alacağım diyor. Yazmıyor musun? Geri almıyorum ben de diyor. Tamam mı? Bu şekilde en fazla 3 defa olabilir bir ayda. Dördüncüsünde kaldığınızda gruptan tamamen çıkarılıyorsunuz. Diliyorsanız yeniden kayıt yapabilirsiniz veyahut da bir alt grupla devam edebilirsiniz. Banlanmamak kaydıyla arkadaşlar. Banlananlar hiç devam edemezler. Banlanma nedir? İşte başkanlık sırası kişiye geliyor. Diyor ki ben yapmak istemiyorum. Ben 2 ay sonra yaparım. 5 ay sonra yaparım ama şimdi yapmam diye reddediyor. Daha sonra yaparım diyor. Ya da yapmam diyor. Başkanlık sırası geldiğinde reddetmek banlanma sebebi. Efendime söyleyeyim hakaret banlanma sebebi, sahtekarlık, yalan beyan, bunlar banlanma sebebi arkadaşlar. Ondan sonra başka ne var söylememiz gereken? Evet, sizin sorulara geçelim şimdi. Bakalım yeterince konuştum. Şimdi neler sormuşsunuz bir görelim şöyle. Şöyle açalım. Evet. En sondan başa doğru gidelim. Zeynep Durmaz ne demiş? Birinci kur bitmek üzere, ikinci kura devam etmek istiyorum. Sınav olacak mıyız? Geçme şartı var mı? Taban puanı kaçtı demiş Zeynep Hocam. Zeynep Hocam, ikinci kura başlamak için sınava girmeniz gerekiyor. 70 puan almanız gerekiyor. Tamam mı? Onsuz olmuyor maalesef. Ondan sonra Gülay Erdoğan, İngilizce aynı anda bir ve ikinci kurdan devam edebilir miyiz? Evet, devam edebilirsiniz. Selami Bey'in de demiş ki değerli hocam ilk kuru geçiş sınavı puanını lütfen değerlendirin. Özellikle ilk kuru bitiren öğrenciler için 6 aydır güzel yol aldık. Ara vermeden devam edelim. Arkadaşlar yani 70 benim için az bile. Çünkü 6 aydır her gün ödev attığınız bir sistemde 70 düşük bile bence yani. Ondan sonra ne varmış burada başka? Başka soru var mı? Bakıyorum şöyle yeni bir soru. Bu yayın kaydediliyor mu demiş. Evet, kaydediliyor arkadaşlar. Benim sesim düzgün geliyordur inşallah. Böyle harici mikrofon kullanıyorum ben ama inşallah düzgündür, nettir. Ondan sonra farklı bir soru var mı diye bakıyorum da. Bekir Samet Emek demiş ki hocam ikinci kura çok yanlış çıkıyor, ne yapmam lazım? Tedirginlik oluyor. Ben de ilk kurda zorlanmadım. Bekir Samet, eğer çok yanlış çıkıyorsa ilk baştan ta birinci kurdan itibaren arkadaşlar, diyelim ki siz çok hata çıkıyor sizde, karıştırmaya başladınız. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ta ilk birinci haftaya dönün. Tamam mı? Birinci kurun ilk haftasına dönün. Konu anlatımına çalışın. Videoyu izleyin. Tamam mı? Bizzat çalışın konu anlatımına. Kelimeleri tekrar bir ezberleyin. Ondan sonra birinci gün ödevini atın. Birinci gün ödevini yazın. Geçin. İkinci hafta konu anlatımına çalışın. İkinci haftanın birinci gün ödevlerini yazın.
Geçin 3. haftaya. Konu anlatıma çalışın. Birinci gün ödevini atın. Bu şekilde neredesiniz? 28. haftada. 28'e kadar getirin hemen hızlıca. Tamam mı? Tekrar bir daha şey olur sizde. Yenilik olur. Ondan sonra başka ne varmış? Burada yeni bir şey var mı? Bakalım bir. Kitap kapağında eski versiyon diye yazıyor. Sorun olur mu? Eski versiyon diye bir yazı olmaz ki ya. Her kitap basılırken her zaman için bilinen de versiyonu yazar. Yani eski versiyonu yazmaz ki basılırken kitap. Ondan sonra Bekir Samet Emek demin de bir cümle şey sorusu yok muydu Bekir Samet'in? Bana mı öyle geliyor? Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum. Birinci sınıf hocam. Kayseriliyim. Arapça ikinci kurdayım. Çok yanlışım çıkıyor. Hatta hatırladım ya. Demin konuşmuştuk bunu. Evet. Başka yeni soru yok herhalde arkadaşlar. Bakayım bir şöyle. Hocam lisans düzeyinde olanlar mı katılıyor? Hayır. Burada liseli ve üstü herkes katılabiliyor. Başka bir şey de yok arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar kervan yolda düzülür. Endişeniz olmasın. Burada ilk başta bir karışık gelecek biliyorum. Çünkü daha önce böyle bir eğitim sistemi görmediniz. Çok farklı bir eğitim modeli. Uzaktan eğitim ama çok kaliteli eğitim. Bu biraz şeydir, rastlanmayan bir durum. Yani bilinmez çünkü uzaktan eğitim her zaman için çok kötüdür. Öyle biliyoruz biz. Burada tam tersine uzaktan eğitim, kaliteli eğitim yapıyoruz. Burada kurallarımız sıkıdır. Yarım saat vakit ayırmanız gerekiyor. Şeyi merak ediyorsanız ne kadar seviye ulaşıyoruz diye arkadaşlar. 3. kuru bitiren arkadaşlarımızın ortalama aldığı puan 65. Yani ben baktım 75 alan var, 80 alan var, 45 alan var falan ama büyük çoğunluk bu 60, 65, 62, 65 arasında şey yapıyor, değişiyor onların aldığı puanlar. O seviyeye geliyorsunuz 1,5 senede toplamda arkadaşlar. Evet, hepinize çok teşekkür ettim. Merak etmeyin. İlk başta karışık gelecek size. Birkaç gün ondan sonra idare edin. Ondan sonra tamam diyeceksiniz. Bu böyleymiş. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.